Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyi, çok iyiyim, sağ olun.
Repo günü sanırım bugün değerlendirmek için çıktınız.
Evet.
Nasıl, neler yapıyorsunuz?
Ay, harika bir şey yapacağım. Dünürümün oyununa gideceğim.
Harika.
Sezin'in, evet, Çevre Tiyatrosu'nda, Semaver Kumpanya'da Mağrur Filolileri oyununu izleyeceğim. İlk oyununu da seyretmiştim, Serkan Keskin'le olan Cimri'yi. Şimdi de ekipten birkaç arkadaşımızla oyununu seyredeceğiz Sezin'in. Yarın da sabah tekrar sette buluşacağız.
Onun haricinde Yalı Çapkını harika ilerliyor. Muhteşem dostluklar, neler söyleyeceksiniz?
Ama çok güzel, çok keyifli. Her işte nasıl 2 yıl hep beraber çalışıp güzel bir kimya yakalarsınız. O şans bize de nasip oldu. O yüzden keyfimiz çok yerinde.
Peki çok fazla konuşuluyor Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir. Büyük aşk. <laughs> Tavsiyeler veriyor musunuz onlara?
<laughs> Vallahi birinin kaynanasıyım, birinin anasıyım. Kaynana ve ana olarak hep sette yanlarındayım. Öteki özel sohbetlerimizde hep o kadar çalışmaktan dolayı yine setle alakalı kalıyor. O yüzden evet, zaten bizim işimiz de aşk üzerine ama sadece işteki kısmıyla çok ilgilenip yavrularımın beraber olmasını istiyorum. Afra ve Mert'i bilemem tabii. Herkes.
Ayrımcılık yapar mısınız? En çok hangisini seviyorsunuz desek?
<laughs> Kocamı.
<laughs> Son olarak da efendim Emre Altuğ ile yani çok fazla yazıldı, çizildi.
<laughs> Değil. Tamamen yalan arkadaşlar. Vallahi arkadaşız. Gerçekten arkadaşız. Yani buna ay en çok kocam diyecek kadar da arkadaşım Emre.
Emre Bey de
Aynı cevabı o da veriyor zaten. Bir yıldır veriyoruz aynı cevabı. Ama karı koca olarak çok yakıştık. Güzel oldu. Aile olarak çok yakıştık. Herhalde bunun etkisi bu.
Yalı Çapkını'nda da bu tarz matchler, shipler diyorlar hayranlar. Şu bununla bu bununla falan filan. Hani rahatsızlık veriyor mu size?
Etkilesin. Yok hayır. Aşk niye rahatsızlık versin? Güzel duygular niye rahatsızlık versin ki?
Ya özel hayatınıza peki engel oluyor mu?
Yok, olmuyor.
Damat adayları peki kızmıyor mu? İşte şöyle şöyle Emre Altuğ'yla yazılmış, çizilmiş vesaire. Ben bundan rahatsız oluyorum.
Ya onu aday olunca düşünürüm.
Ha, şu an yok.
<laughs> Yok.
Tamam o zaman. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler.